Mommy don't know daddy's getting hot at the body shop, doing something unholy. He sat back while she's dropping it. She be popping it, yeah, she put it down slowly. Oh.
Merhaba. Bugün iki ipi birleştirmek için kullanılan sancak bağı nasıl atılır onu göreceğiz. Öncelikle ilk ipimize bir yuvarlak oluşturuyoruz. Ardından diğer ip ucumuzu bu yuvarlaktan geçirip ipin etrafından döndürüyoruz. Bir tur tamamladıktan sonra diğer iple kendi ipimizin arasından geçirip düğümümüzü bitiriyoruz. Ve sancak bağımız olmuştur.
Kazık düğümü nasıl atılır? Öncelikle ipimizi düğümü atacağımız yerin etrafından döndürüyoruz. Ardından ipin üzerinden geçecek şekilde demirin üzerine ikinci halkayı atıp oluşacak delikten ipi geçiriyoruz. Ve kazık düğümümüz olmuştur.
Merhaba. Bugün balıkçı düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. Atacağımız iple ipimizi yan yana getiriyoruz. Ardından ipin uç kısmından ters yöne doğru iki veya daha fazla yuvarlak oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz yuvarlakların içinden ipimizin ucunu geçiriyoruz. Ve balıkçı düğümümüz olmuştur. Merhaba. Bugün Zeppelin bağı nasıl atılır onu göstereceğim. Zeppelin bağı iki ipi birleştirmek için kullanılmaktadır. Zeppelin bağına iki ip ucuna da farklı tarafa bakacak şekilde göz oluşturarak başlıyoruz. Ardından bu ipleri üst üste yerleştiriyoruz. İplerimizi yerleştirdikten sonra üstteki ipucunu alttan, alttaki ipucunu ise üstteki oluşturmuş gözlerden geçiriyoruz. Zeppelin bağımız olmuştur.
Pursik düğümü nasıl atılır? Pursik düğümü anahat üzerine parça iple atılan düğümlerdir. Bu düğüme parça ipimizi ip ortası yaparak başlıyoruz. İp ortası yaptıktan sonra ip ortasını ipimizin diğer tarafına koyuyoruz. Ardından ipin ucunu delikten geçiriyoruz. Ardından bir daha bu işlemi yaparak etrafından geçiriyoruz. Ve ip ucundan çekerek pursik ipimizi, pursik düğümümüzü tamamlıyoruz. Ve Perlon düğümümüz olmuş oldu.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed at all. The morning rain clouds up my window.
Merhaba, bugün hareketli düğümlerden yarım kazık düğümünü göstereceğim. Öncelikle ipimizi karabinadan geçiriyoruz. Ardından karabinanın arka tarafında kalan ipi ön taraftaki ipin etrafından geçecek şekilde geçirip karabinamıza takıyoruz ve yarım kazık düğümümüz olmuştur. Merhaba, bugün ipe çoklu düğüm nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle ipimizi elimizin üstüne atıyoruz. Ardından ipimizin uç tarafı karşı tarafa bakacak şekilde göz oluşturup elimize takıyoruz. Burada kaç tane göz oluşturursak o kadar ipimizde düğüm oluşacaktır. Ardından bu gözler içinden ipucumuzu geçirerek çok düğümümüzü bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Açık yere atılan sekizli düğümü nasıl atılır? İpin uç kısmının biraz ilerisinden tutuyoruz ve ipimiz iki parça oluyor. Tuttuğumuz noktadan biraz aşağısından diğer elimize ipi tutup çevirdikten sonra oluşan delikten geçiriyoruz. Geçirdikten sonra sekizli düğümümüz olmuştur. Bugün kapalı yere alpin kelebek düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle bir adet adi düğüm atıyoruz. Adi düğüm attıktan sonra ipimizi bağlamak istediğimiz kapalı noktadan geçiriyoruz. Bunu da yaptıktan sonra ipucumuzu geldiğimiz noktadan geri geçiriyoruz. Ardından bir tur kapalı noktaya bağladığımız ipin etrafından dönüp Oluşacak gözün içinden ipimizi geçirip çekiyoruz. Kapalı noktaya kelebek düğümü bu şekilde atılır. Daha çok böyle videolar için beğenip yorum yapabilirsiniz. Kapalı yere sekizli düğümü nasıl atılır? Öncelikle bir adet 8 düğümü atıyoruz. 8 düğümünü attıktan sonra ipimizin ucunu düğümü atacağımız kapalı noktadan geçiriyoruz. Ardından ipin geliş yönünü takip ederek düğümümüzü tamamlamaya çalışıyoruz. İpin geliş yönünü takip ederken ipin ip üzerine binmemesine dikkat edelim. Düğümü bu şekilde tamamladıktan sonra ip üzerine binmeler varsa onları düzenliyoruz. Bunu da yaptıktan sonra kapalı yere atılan 8'li düğümümüz tamamlanmıştır. Merhaba, bugün hırsız düğümü, diğer adıyla kız kaçıran düğümü nasıl atılır onu göstereceğim. Öncelikle ipimizi ip ortası yapıyoruz. Ardından ip ortamızı bağlayacağımız noktadan geçirip oluşan halkadan iki ip ucundan herhangi birini geçiriyoruz. Ve diğer ip ucunu da ardından çekiyoruz. Sonra çektiğimiz ipi oluşmuş diğer yuvarlaktan geçirip diğer ip ucunu çekiyoruz. Bu şekilde istediğimiz kadar devam edebiliriz. En son sökülüşü ise iki ip ucundan sağma hareketiyle ipimizi çözüyoruz.